Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde işletim sistemi nedir kavramını inceleyeceğiz. İşletim sistemi ile ilgili bazı önemli detayları, teknik bilgileri öğreneceğiz. Sonrasında da Linux eğitimine geçeceğiz. Bu aldığımız eğitim etik hacker olmak için bizim için oldukça önemli bir eğitim arkadaşlar. Bu eğitimi tamamladıktan sonra ilerleyen derslerde daha rahat, daha anlaşılır bir eğitim olacağını düşünüyorum. Öncelikle işletim sistemi nedir? Gelin onu öğrenelim. İşletim sistemi bilgisayar donanımı ile yazılım arasında gerekli iletişimi sağlayan araçtır. Yani bizim donanıma hükmetmemizi sağlayan yazılım işletim sistemidir arkadaşlar. Donanımdan kastettiğimiz şey bilgisayarımız arkadaşlar. Mesela örneğin C P U'muz var, yani işlemcimiz, RAM'imiz var, yani belleğimiz, hard diskimiz var, klavyemiz var, mouse'umuz var, monitörümüz var, kameramız var. Bunlar bizim donanımlarımız. Bu donanımları çalıştırmamıza ve birbirleriyle iletişim halinde olmasını sağlayan yazılıma biz işletim sistemi diyoruz. Bilgisayarın donanım ve yazılım özellikli bütün kaynaklarının faydalı ve optimum şekilde yönetilmesini sağlayan yazılım. Hem yönetmemizi sağlıyor hem de en etkili ve optimum düzeyde, yani en iyi şekilde yönetmemizi sağlayan yazılım işletim sistemidir arkadaşlar. Bilgisayar donanım aygıtları ile kullanıcılar arası ilişkiyi sağlayan yazılımdır. Yani donanım aygıtlarını kullanıcı tarafından kullanılabilir hale getiren yazılıma biz işletim sistemi diyoruz. Gelin şöyle işletim sistemi örneklerini nerede kullanıldığını biraz inceleyelim. Şimdi işletim sistemi kişisel bilgisayarlar için kullanılabiliyor. En popülerleri Windows, macOS ve Linux tabanlı işletim sistemleri. Biz bu dersimizde, ilerleyen derslerimizde Linux tabanlı işletim sistemlerini öğreneceğiz. Sonra mobil cihazlarda kullanılıyor arkadaşlar. Mobil cihazlar dediğimiz tabletler, telefonlar, Android ve iOS kullanılıyor. Android normal telefonlarımızda, günlük hayatımızda kullandığımız bir işletim sistemi, açık kaynak kodlu bir işletim sistemi. iOS ise bu Apple'ın kullandığı işletim sistemi arkadaşlar. Sonrasında akıllı T V'ler için de kullanılabiliyor. Akıllı T V'lerde WebOS işletim sistemi kullanılıyor. Bu O S dediğimiz operating system, yani işletim sistemi anlamına geliyor arkadaşlar. Şu O S dediği şeyler işletim sistemini temsil ediyor. Sonrasında işletim sistemlerinin amaçları nelerdir? Onları inceleyelim. Kullanıcı programlarının rahat ve elverişli şekilde çalıştırılmasını sağlıyor. Kullanıcı problemlerinin çözümünü kolaylaştırıyor. Bilgisayar sisteminin kullanımını daha elverişli hale getiriyor. Bilgisayar kaynaklarını da verimli şekilde kullanmamıza olanak sağlıyor arkadaşlar işletim sistemi. Sonrasında kernel dediğimiz bir kavram var. Önemli bir kavram arkadaşlar. Kernel, Türkçe anlamı çekirdek demek. İşletim sisteminin kalbi. Sürekli çalışan bir yapıdır. Pek çok servis ve kod içerir. Şimdi bir işletim sistemi düşünün. Örneğin Windows onu düşünün. Windows onun sadece kısıtlı ve en gerekli parçasının olduğu yere biz kernel diyoruz arkadaşlar. İçerisinde programlar var, komutlar var.
Yani genel olarak en e, ne diyelim minimal olarak işletim sisteminin çalışması için gereken programlar, yapılar çekirdek içerisinde yer alıyor ve bu çekirdek işletim sisteminin kalbi olarak adlandırılıyor. Bilgisayar donanımını çevreleyip doğrudan etkileşime geçen kavram, katman. Yani donanım ile direkt etkileşim kurduğumuz yapı kernel diye adlandırılıyor, çekirdek olarak adlandırılıyor. Kernel'ın görevleri nelerdir arkadaşlar? Belleği yönetmek, bilgisayar kaynaklarını kullanıcılar arasında dağıtmak, hataları kontrol etmek, daha birçok görevi bulunuyor. İşletim sistemi dediğimizde en önemli kısım aslında kernel arkadaşlar. Çünkü donanım üzerinde direkt çalışıyor ve işletim sisteminin kalbi, yani en önemli parçalar kernel içerisinde bulunuyor. Sonrasında kabuk yani shell dediğimiz bir kavram var. Bunu ilerleyen derslerde çok kullanacağız. Etik hacker olma eğitiminde sürekli shell almaya çalışacağız. Shell dediğimiz şey işletim sistemi ile kullanıcılar arası iletişimi sağlıyor. Yani işletim sistemi ile etkileşime girdiğimiz alan kabuk olarak adlandırılıyor. Bu kabuk ikiye ayrılıyor. Grafiksel kullanıcı arayüzü ve komut satırı arayüzü. Grafiksel user interface olarak adlandırılıyor grafiksel kullanıcı arayüzü. Şurada gördüğünüz gibi belli grafikler var. Gördüğünüz gibi uygulamanın görüntüleri var. Bunları işte fareyle tıklayarak ya da elinizle tıklayarak çalıştırabildiğiniz arayüze biz grafiksel kullanıcı arayüzü diyoruz. Biz bu arayüz ile işletim sistemi ile etkileşim kurabiliyoruz. Buna da shell deniyor arkadaşlar. Yani işletim sistemi ile iletişim kurduğumuz yapıya shell diyoruz. Bir de komut satırı arayüzü var. Yani Command Line Interface, yani C L I, baş harflerinin kısaltılması C L I. Bu şekilde komut üzerinden de biz işletim sistemi ile iletişim kurabiliyoruz arkadaşlar. Derslerimizde biz bu komut satırı arayüzünü göreceğiz. Tabi böyle karışık göründüğüne bakmayın, oldukça basittir, kullanışlı bir yapısı vardır. Bu komut satırı arayüzüyle biz işletim sistemi ile iletişim kurabiliyoruz. Tabi buna da shell deniyor arkadaşlar. Yani işletim sistemi ile etkileşim kurduğumuz yapıya shell deniyor. Sonrasında boot dediğimiz bir kavram var. Boot açılış demek. Boot işlemi sırasında bilgisayar donanımların düzgün çalıştığından ve gerekli yazılımın doğru bir biçimde yüklendiğinden emin olmak için bazı prosedürler izler. Yani şöyle, siz bilgisayara elektrik verdiğiniz anda ne olur? Belli cihazlara elektrik gider ve cihazlar çalışmaya başlar. Sonra işletim sisteminin belli programları yüklenir, bazı servisler başlatılır. Sonrasında eğer kullanıcı adı ve parolayla işletim sistemine erişmek gerekiyorsa bunlar yüklenir. Sonrasında bilgisayar çevre birimlerine bakar. Mesela örneğin fare var mı, klavye var mı, monitör var mı, işte işlemci var mı, işlemci varsa hangi özelliklere sahip, RAM var mı, hangi özelliklere sahip, işlemci, şey, G P U var mı, yani ekran kartı var mı ve hangi özelliklere sahip. Bunları ilk olarak boot işleminde gerçekleştiriyor. İşletim sisteminin minimal olarak başladığı bölüm boot işlemi. Sonrasında da işletim sistemi tamamen açılıyor arkadaşlar. Boot işlemi eğer doğru bir şekilde yapılırsa, bir hata çıkmazsa. Yani boot bilgisayarın başlaması, başlamasını ifade ediyor. Tabii boot'un aşamaları var fakat bu dersimizde onu incelemeyeceğiz. Sonra proses dediğimiz, işlem dediğimiz bir kavram var arkadaşlar. Çalıştırılmakta olan bir programı ifade ediyor.
Örneğin mesela hata vermiş bir programı görev yöneticisinden sonlandırdığınız olmuştur. İşte onlara proses deniyor arkadaşlar. Bir programı çalıştırdığımız zaman işlemcide sıraya alınıyor ve o işlem işlemci üzerinde çalıştırılıyor. O çalıştırılan programa da biz proses diyoruz. Sonrasında gelin popüler işletim sistemlerini inceleyelim. İlki M S DOS arkadaşlar. M S DOS, Microsoft Disk Operating System demek. Microsoft firması tarafından geliştirilmiş ve ilk olarak bin dokuz yüz seksen bir yılında piyasaya sürülmüş bir işletim sistemi. bin dokuz yüz seksenli yıllarda kişisel bilgisayarlarda en yaygın kullanılan işletim sistemi olarak yerini almış arkadaşlar. Toplamda sekiz adet ana sürümü bulunan M S DOS'un geliştirilmesi iki bin yılında son bulmuştur. Artık kullanılan bir işletim sistemi değil. Fakat lab uygulamalarında hala kullanılıyor. Yani kullanılan, kullanan kişiler var. Fakat kişisel olarak P C'lerde, personal computer'larda, bilgisayarlarda kullanılan bir işletim sistemi değil artık arkadaşlar. Sonrasında hepimizin bildiği Windows işletim sistemi var. İlk kez yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen beşte satın, satışa sunulan Windows işletim sistemi kullanıcıya, e, grafik ara birimler ve görsel iletiler sunarak komut verilmesi için klavyeden yazılması zorunluluğunu ortadan kaldırmıştır. Şimdi biz neyden bahsetmiştik? Grafik arayüzü ve komut satırı arayüzü olduğundan bahsetmiştik. Windows kullanıcılara, e, grafik arayüzü imkanı sağlamış ve kullanıcılara bir kolaylık sağlamış. O yüzden de hala popüler olarak kullanılan bir işletim sistemi. Sonrasında Unix var arkadaşlar. Unix bin dokuz yüz altmış dokuz yılında A T Bell laboratuvarlarında geliştirilen bir işletim sistemi. İlk defa bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yayınlanıyor ve ilk başlarda tamamen bilgisayar programlarının yazılmasında kullanılan alt seviyeli bir çevirme dilinde yazılmış. Yani assembly dilinde yazılmış. Bunları ilerleyen derslerde görürüz arkadaşlar sırası geldiğinde. Sonrasında daha sonra Dennis Ritchie tarafından C programlama dili ile bin dokuz yüz yetmiş üç yılında tekrar yazılmış. Çok kullanıcı, multi-user, çok görev, multitasking yapısını destekler. Bu multi-user ve multitasking nedir arkadaşlar? Şimdi mesela bir işletim sisteminde birden fazla kullanıcı eğer, eğer aynı anda oturum açabiliyorsa buna çok kullanıcı deniyor. Yani multi-user deniyor. Bu çok kullanıcı aynı anda birden fazla görev yapabiliyorsa da buna multitasking deniyor. Yani birisi, e, müzik dinlerken diğeri Word'de bir, e, metin okuyabiliyorsa buna multitasking deniyor. Yani Unix bunu sağlıyor arkadaşlar. Bu yüzden de önemli bir işletim sistemi. Birden fazla kullanıcının birden fazla işlem yapabilmesine olanak sağlıyor. O yüzden de önemli bir işletim sistemi. Sonrasında Linux dediğimiz bir yapı var. Linux Vakfı çatısı altında geliştirilen özgür bir yazılım projesi arkadaşlar. Linux ismi ilk geliştiricisi olan Linus Torvalds tarafından bin dokuz yüz doksan bir yılında geliştirilmiş. Bu verilmiş. Bu Linux dediğimiz bir işletim sistemi değil aslında. Linux dediğimiz bir kernel, yani Linux çekirdeği. Unix benzeri açık kaynak bir monolitik işletim sistemi çekirdeğidir. Linux işletim sistemleri ailesi bu çekirdek üzerine inşa edilmiştir. Şimdi Unix dediğimiz de bir çekirdek aslında, bir işletim sistemi çekirdeği.
Fakat açık kaynak kodlu değil. Yani herkesin kullanımına açılmış bir yapı değil. Fakat Linux aynı Unix benzeri bir kernel oluşturuyor. Linux kernel oluşturuluyor ve sonrasında bu açık kaynak kodlu hale getiriliyor. Yani insanların kullanımına açılıyor ve üzerinden bu Linux kernel'ı kullanılarak birçok işletim sistemi ortaya çıkıyor. Bu işletim sistemlerini sonraki derslerde inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve Linus Torvalds bunu açık kaynak kodlu olarak sunduğu için birçok geliştirici bunun üzerinde geliştirmeler yapıyor. Yenilikler üzerine ekliyor. Yeni işletim sistemler olarak piyasaya sürüyor arkadaşlar. Günümüzde süper bilgisayarlarda, akıllı cihazların ve internet altyapısında kullanılan cihazların işletim sistemlerinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Şimdi şöyle bir algı var aslında. En popüler işletim sistemi Windows'tur algısı var. Çünkü herkes Windows kullanıyor. Fakat Linux, Windows'u her kulvarda tokatlar arkadaşlar. Yani Linux aslında çok önemli bir işletim sistemi. Fakat Windows kadar grafik arayüzüne önem vermediği için ve bir maddi gelir elde etmediği için Windows kadar, yani milyarlarca dolar kazanmadığı için birazcık daha geri planda duruyor. Fakat geliştiriciler için çok önemli bir işletim sistemidir. Linus Torvalds da bu konuda devrim yapmış biridir arkadaşlar. Ee, sırf bunun için GitHub'ı kurmuş. Yani açık kaynak kodlu projeler oluşturulabilsin diye GitHub'ı da kurmuş. Tabii GitHub'ı önümüzdeki derslerde öğreneceğiz arkadaşlar ne olduğunu. Yani Linus Torvalds'ın bu bilgisayar bilimlerine yapmış olduğu katkı inanılmaz fazla arkadaşlar. Sonrasında Android işletim sistemi var arkadaşlar. Android de Linux tabanlı özgür ve ücretsiz bir platformdur. Açık kaynak kodlu bir sistem olmasına rağmen çok önemli bir kısım, çok küçük bir kısım kapalı kod şeklinde. Google ve Open Handset Alliance tarafından ücretsiz olarak sunulmakta. Bunun amacı da reklam arkadaşlar. Yani Android ne kadar çok kullanılırsa Google'ın ve bu şirketin reklamı o kadar fazla oluyor. İlk defa beş Kasım iki bin yedide Open Handset Alliance tarafından duyuruluyor arkadaşlar. Şimdi gelin işletim sisteminin yapısını inceleyelim. Şimdi burada memory driver var, disk var, network interface, interface var, C P U var. Yani işlemci var, network arayüz kartı var, diskler var, işte RAM'ler var. İşletim sistemi bunların üzerinde çalışıyor arkadaşlar. Şurası hardware, yani burası donanım kısmı, bilgisayarımızın donanım kısmı. Bunun üstünde bir yazılım çalışıyor. Bu yazılıma biz işletim sistemi diyoruz. Yani operating system diyoruz. Operating sistemin içerisinde şöyle gördüğünüz gibi mavi alanda bir kernel var. Bu işletim sisteminin ana bileşenlerini oluşturuyor. En önemli kısmını oluşturan kısma kernel diyoruz. Önemli programlar, servisler burada çalışıyor. Kernel içerisinde çalışıyor. Sonrasında burada user prosesler var, uygulamalar var, programlar var. Yani kullanıcı işlemleri var. Biz buradayız arkadaşlar. Kullanıcı olarak buradayız. İşlemlerimizi burada yapıyoruz. Bu yaptığımız işlemler işletim sistemine yönlendiriliyor. İşletim sistemi de bunları donanım üzerinde çalıştırıyor. Yani donanım üzerinde çalıştırmamızı sağlayan yapıya işletim sistemi diyoruz. Peki shell nerede arkadaşlar? Shell de tam şu gösterdiğim kısım.
İşletim sistemi ile kullanıcı arasındaki etkileşimi sağlayan yapıya da biz shell diyoruz. Şu gördüğünüz mavi imleci hareket ettirdiğim noktada shell arkadaşlar. Burada işletim sistemi ile bir etkileşim kurduğumuzda e, yaptığımız, kullandığımız arayüz aslında shell oluyor. Şimdilik dersi burada sonlandıralım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.